Boks maçları genelde adrenalini yüksek maçlardır. Fakat kimi zaman müsabakalarda komik anlar da yaşanabiliyor. Bugünkü videomuzdaysa boks müsabakalarında yaşanmış en komik anlardan bahsedeceğiz. Bu eğlenceli anlara geçmeden önce küçük bir hatırlatmamız var. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız hemen kanalımıza abone olup videolardan ilk sizin haberinizin olması için bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Videomuza komik ve ilginç bir görüntüyle başlıyoruz. Boksör rakibine hiç de alışık olmadığımız bir hamle yapmış. Ortaya da bu komik anlar çıkmış. Boksun krallarında sıra. Şampiyonluk kemerleriyle kameralara poz veren boksörlerden Mike Tyson'la Floyd Mayweather arasında eğlenceli anlar yaşanmış. İşte ikili arasındaki o şakalaşma anı. Sırada iki ünlü boksör var. Bir tarafta Habib Nurmagomedov, diğer taraftaysa Abel Trujillo. Maç önü kamera karşısına çıkan ikili bakın birbirlerine nasıl meydan okumuşlar. Ringe havalı bir giriş yapmak isteyen sporcu beceriksizliği sonucu kendini işte böyle yerde bulmuş. O anlardaysa çevredekiler gülmemek için kendilerini zor tutmuşlar. Maç öncesi boksörler büyük bir dikkatle hakemi dinliyorlar. Bir süre sonraysa boksörlerden biri hakemi öperek ilginç bir an yaşatmış. Videomuzun belki de en eğlenceli ve en komik görüntüsünde sıra. Sporcu ringde ettiği dansla herkesi hem eğlendirmiş hem de kendine hayran bırakmış. Boks maçlarında yaşanmış en komik anlardan bahsetmeye devam ediyoruz. Sırada hemen arkasındaki adama el şakası yapan bu kadın boksör var. Ringlerde görmeye alışık olmadığımız bir anda sıra. Rakibinin yumruğundan kurtulan boksör rakibine sıra dışı bir şekilde karşılık vermiş. Müsabaka öncesi kamera karşısına çıkan boksörlerin birbirlerine sıra dışı şekilde meydan okumalarına alışkınız. Şimdi izleyeceğiniz görüntüde ise boksörlerden biri diğerine tokalaşma şakası yapmış.
Rakibini nakavt ettiği için ringde dans etmeye başlayan boksör herkesi eğlendirmiş. İşte boksörün komik dansı. Müsabaka öncesi kameralar karşısına çıkan iki boksörden biri çok eğlenceli. Alışık olduğumuzdan farklı olarak iki boksör birbirlerine nefretle değil gülerek bakıyorlar. Kimi zaman boksörler rakiplerini alt edebilmek için tuhaf hareketler yapabiliyorlar. Şimdi izleyeceğiniz görüntüde yer alan boksör de bu tuhaf hareketleriyle rakibinin dikkatini dağıtmaya çalışmış. Sıradaki görüntüde rakibinden sayı alan boksör bunu arka arkaya attığı taklalarla kutlamış. Sporcular ringlere havalı giriş yapma konusunda çok istekliler. İşte o boksörlerden biri. Peki sizce boksör havalı bir giriş yapabilmiş mi? Rakibi tarafından kıskaca alınan boksör kameralara gülümsüyor. Saniyeler sonra ise galibiyetini ters takla atarak kutlamış. Neyse ki o esnada hemen arkasından geçen adama hiçbir şey olmamış. Gelin o anları bir de farklı açıdan izleyelim. Sıradaki görüntüde hakem maçın kazananını yanlış açıklamış. Hatasını hemen fark eden hakem daha sonra özür dileyerek doğru kişinin elini havaya kaldırmış. Ringde dövüşürken kenarda oturan kadına hareket yapan boksör cevabını en ağır şekilde almış. Videomuzun belki de en komik anında sıra. Maç öncesi kameraların karşısına geçen iki boksörden biri talimatları anlayamamış ve yanlış şekilde durmuş. Ortaya da bu komik görüntüler çıkmış. Boks maçlarında şu an izlediğiniz gibi aldatma anları yaşanabilmektedir. Bu kesinlikle rakip için çok küçük düşürücü, öyle değil mi? Şimdi izleyeceğiniz kafes dövüşü maçında dövüşçülerden birinin şortunun içinden bir şey çıkmış. Peki sizce şorttan çıkan şey ne olabilir? Alışık olduğumuz kamera önü meydan okumalarından bir diğerinde sıra. O anlarda yaşanan komik anlar herkesi güldürmüş.
Sıradaki görüntülerde ise dövüşçülerden biri çok ciddiyken diğeri de tam tersi çok eğlenceli. İkili arasındaki bu zıtlık gören herkesi eğlendirmiş. Dünyanın belki de en hırslı dövüşçülerinde sıra. Sunucunun yaptığı açıklamaların ardından boksörler tişörtlerini yırtarak güç gösterisinde bulunmuşlar. Ringde bu sefer kilolu boksörler var. Boksörlerden biri rakibini yere sermek için hamle yapmış fakat yere düşen kendisi olmuş. Kadınlar arasında oynanan boks maçında sıra. Kadın boksörlerden biri hakemi epey zorlamış. Eminiz birçok kişi hakemin yerinde olmak isterdi. Öyle değil mi?